Vazgeçmeyi düşünen, pes etmeyi düşünen, yıllardır her şeyin düzelmesi için dua eden birini cesaretlendirmek istiyorum. Vazgeçmeyi düşünüyorsun, pes ediyorsun, çöküyorsun. Bu fırtına sırasında dizlerinin üzerindesin, üşüyorsun, güçsüzsün ve bunun son olduğunu hissediyorsun. Vazgeçmek ya da devam etmek arasında bir seçeneğin var. Ayağa kalk, vazgeçme, pes etme, içinde kal. Başarısız olduğunda odaklan. Tekrar dene ve tekrar tekrar. Sadece birer adım atıyorsun. Zor ama. Savaşmaya değer, inanmaya değer, kendini toparlamaya değer, kendi içinde ayakta durmaya değer, amansızca savaşmaya değer. Asla pes etme. Güneşi seviyorum ama güneş yüzünden her şey büyümez. Biraz yağmur yağmalı ve hayatında yağmura kötü bir şey olarak bakmayı bırakmalısın. En büyük anlarım, en büyük yenilgim için geldi. Çünkü yenilgimi bulmak zorundaydım. Tekrar ayağa kalkmanın yoludur bu. Bir dakikalığına beni kırdığını sandım, beni büktün. Olağanüstü çelik değilim ama olağanüstü iyiyim. Vazgeçmeyeceğim, teslim olmayacağım. Dozunu azalt ama durma. Hayalinin gerçekleşmesini izlemek için koş. Cesaretini koru. Başını dik tut. Göğsünü dik tut. Gururla yürümek kolay olsaydı herkes yapardı. Kolay olmayacak. Ama gerekenlere sahibiz. Tekrar üzerimize gelecekler ama kalmaya gelmediler. Onlar geçti, kötü bir gün geçirdiğimi söyleme. Karakter oluşturma. Günü geçirdiğimi söyleme. Gece karanlığa bakma. Geceye yeni bir başlangıç olarak bak. Hayata inatla bak, inatla, inatla, inatla.